Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Din görevlisiyle bir ayet, bir hadis, bir fetva ve bir dua programında yine birlikteyiz. Sizlerle bizleri buluşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Konumuz fıtır sadakası, ayeti kerime Bakara suresi iki yüz yetmiş altıncı ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemhagullahu riba ve yurbis sadakat. Vallahu la yuhibbu kulle keffarin ethim. Sadakallahul azim. Allah faiz malını mahveder, sadakaları ise artırır, bereketlendirir. Allah hiçbir nankör günahkarı sevmez. Hadis-i şerif İbni Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem oruçluyu işlediği faydasız fiillerden ve çirkin sözlerden temizlemek, hem de fakirlere gıda temin etmek üzere fıtır sadakasını farz kıldı. Artık kim bunu bayram namazından önce öderse o makbul bir zekattır. Kim de bunu bayram namazından sonra öderse o sadakalardan bir sadakadır. Soru: fıtır sadakası nedir ve ne zaman verilir? Değerli kardeşlerim, halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama kavuşmanın bir şükrü olarak dinen zengin olup Ramazan ayının sonuna yetişen Müslüman belirli kimselere vermesi vacip olan bir sadakadır. Vacip oluşu sünnetle sabittir. Kişi kendisini ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köle, hür, büyük, küçük, kadın, erkek her Müslümanın fitresinin gerektiğini, vermesi gerektiğini bildirmiştir. Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte bayramdan önce de verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Nitekim bayram namazından önce verilmesi müstehap görülmüştür. Bununla birlikte bayram günü ve daha sonra da verilebilir. Ancak bayramdan sonraya bırakılması mekruhtur. Şafii mezhebinde ise fitreyi meşru bir mazeret bulunmadıkça bayramın birinci gününün gün batımından sonraya bırakmak haramdır. Fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde vermek de caizdir. Değerli kardeşlerim, fitrenin hedefi bir fakirin içinde yaşadığı toplumun hayat standardına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanması, böylece bayram sevincine iştirak etmesine katkıda bulunmaktır.
Günümüzde fıtır sadakası miktarının belirlenmesinde kişinin bir günlük iki öğün normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktarın ölçü alınması daha uygundur. Kişi dinen zengin sayılanlara, anne, baba, dede, ninelerine ve çocuklarına, onların çocuklarına ve eşine fıtır sadakası veremez. Fitreler bir fakire verilebileceği gibi birkaç fakire de verilebilir. Ancak bir fitre sadece bir fakire verilebilir. Ve dua. Allah'ım bize imanı sevdir, kalplerimize imanı yerleştir. Bize küfrü, itaatsizliği ve isyanı çirkin göster. Bizi doğru yolu bulanlardan ve doğru yola uyanlardan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, bugün saat on sekizde Sadra Şifa sohbetlerinde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiri davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.